Evet, günaydın arkadaşlar. Yine bir levrek avındayız. Şöyle bir silikon kullanıyorum. Görüyorsunuz. Bunun toplam ağırlığı 6-7 gram. Fazla değil. Dolayısıyla çok fazla da atılmıyor. Uzağa yaklaşık bir 15 metre falan yetiyor. Şimdi size burada bu karidesin çekiliş, yani nasıl çekildiğini izah edeyim biraz videoda. Atıyorsunuz istediğiniz yere. Ondan sonra biraz bekliyorsunuz. Karidesiniz orta suya doğru düştüğünü, yani orta suya geldiğini hissettiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? 1, 2 sarım vurma, 2 sarım vurdurma, 2 sarım vurdurma, 2 sarım vurdurma. Sürekli bunu hareketleri tekrar ediyorsunuz. Yani siz bu vurdurmayı yaptığınız zaman karidesiniz havaya zıplıyor. Dolayısıyla balıklar buna bir tepki verebiliyor. Şimdi bekliyoruz. Evet. İki sarım vurdurma. İki sarım vurdurma. İki sarım vurdurma. Bugün balık çıkacağını sanmıyorum ama yine de şansımızı deneyelim. Çünkü hiçbir hareket yok. Gerçi belli de olmaz. Evet. Ben ırmak içinde avlanıyorum. Yani bir çay ağzı deniz şurada. Karşıda. Balık her zaman, yani levrek avlamak istiyorsanız genelde ağızlarına bakabilirsiniz. Ah, taktırdım. Ah, kurtuldu. Çok bekledim çünkü. Evet. Bu birinci teknikti silikonu çekmenin. Şimdi ikinci tekniği göstereceğim size. Şöyle biraz aşağı kamışın ucuna doğru. Uzağa atıyorsunuz. Karidesin orta suya ya da silikon yeminizin orta suya gelmesini bekliyorsunuz. Misinanı sürekli gergi tutun. Yani misinanız hep gergin olsun yani.
Evet. Orada bir şey var, takılıyor. Bakın şu hareket. Yani elinizle dışa doğru sürekli vurdurup hem sarım yapıyorsunuz. Evet, bir şeye takılmıştı. Neymiş bakalım. Orada bir, evet, bir ağaç parçası var orada. Sürekli takılıyor. Yani bir daha göstereyim ben size bunu. Hattınız orta suya geldiğini düşünün. Ondan sonra hep bakın kamışın ucuna bakın. Hem sarıyorsunuz hem şu hareketi yapıyorsunuz. Şu yaptığınız hareket sudaki karideste yüzüyor hareketi verecek. Yani sürekli kuyruk atan bir karides izlenimi verecek. Bununla da bazen balık alabilirsiniz. Bakınız, karidesi görüyor musunuz? Evet, burada iki tane teknik size sundum. Şu an bunlar silikon karideste çalışmak için yeter. Diğer bir teknik daha var. Dip sürütme, dip sürütme, hoplatma, orta su yüzdürme. Onları da silikon kurtlarla yapıyoruz. Karideste yapmıyoruz. Karidesin doğal görünümünde karides sürekli şu hareketi yapan bir hayvan. O yüzden siz de bunu yapmalısınız.